Trabzonspor'da Şenol Güneş ile yollar ayrıldı ve şu an Trabzonspor Süper Lig'de otuz iki puan ile on birinci sırada. Bugün F C yirmi beşte Trabzonspor'un başına ben geçiyorum. beş sezonluk bir sözleşme imzaladım. Amacım bir Süper Lig kupası ve bir Avrupa kupası kazanmak. Dediğim gibi beş sezonluk kısıtlı bir süremiz var. Bu challenge'ları tamamlamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce de yanında görmüş olduğunuz gibi bu videoya hype puanı vermeyi unutmayın. Bu sayede videolarım daha fazla kullanıcının öne çıkıyor. Ayrıca yetmiş bin abone olduk. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Yeni hedefimiz seksen bin abone olmak. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugün F C yirmi beşte Trabzonspor'un başındayız arkadaşlar. Gerçekten yoğun isteklerin üzerine bu rebuild'i çekiyorum. İnanılmaz bir şekilde yazmıştınız bana. Hem Instagram D M'den hem Instagram yorumlarından hem YouTube yorumlarından Trabzonspor, Trabzonspor diye. Evet, bugünü bekledik. Şenol Güneş kovuldu. Trabzonspor'un başına biz geçtik arkadaşlar. Trabzonspor'un mevcut ilk on biri bu şekilde. Şaşırdığım bir isim var. Zubkov diye biri var. yetmiş yedi overall'a sahip arkadaşlar. Daha yirmi yedi yaşında ve muhtemelen Visca yerine onu kullanacağız. Takımda yapacağım ilk iş kanatları değiştirmek. Çünkü F C yirmi beşte yaşlı kanatlı olmuyor arkadaşlar. Edin Visca otuz dört yaşında yetmiş dokuz overall'a sahip ama bir sezon bile geçirsek yetmiş iki yetmiş üç overall'a kadar düşecek. Bir dahaki sezonda emekli olup aramızdan ayrılacak. O yüzden bize şu an para kazandırabiliyorken Visca'yı ve Nwakaeme'yi transfer listesine ekledim. İlk işim bu ikiliyi satmak, ardından yerlerini doldurmak. Ha, takımda bir de sol bek eksiği var arkadaşlar. Bir tane de sol bek transfer etmeye çalışacağım. Visca'ya şimdiden iki transfer teklifi geldi. İkisini de kabul ettik. Biri Beşiktaş'tan, diğeri de P S V'den de bu teklifler. İkisini de dediğim gibi kabul ettik. Bu arada e, sezona başladığımızda on beş milyon euromuz var arkadaşlar. Visca satışının ardından transfer bütçemiz daha da artacak. Ve ayrılık vakti. Trabzonsporlu arkadaşlar acaba üzülür mü bilmem ama e, şu an Visca ile yollarımızı ayırdık. Edin Visca Beşiktaş ile anlaşmış. Sorun değil, bizde yerine doldurabilecek bir isim var. Sağ orta sahada ilk sezonda Zubkov'u kullanmak, Zubkov'a bir şans vermek istiyorum. Ben bu transferi bilmiyordum bile abi. Şu an açtım, yedek kulübesine baktım. Lan Zubkov kim dedim. Ee, böyle bir adam almış Trabzonspor. Gerçekten haberim yoktu arkadaşlar. Şimdi Nwakaeme'yi satamıyoruz. Çünkü Nwakaeme otuz beş yaşında ve herhangi bir transfer teklifi almıyor. Biz belki Nwakaeme'yi takasla kullanabiliriz. Ee, şu sol tarafın ikisini de yenileyelim arkadaşlar. Bir sol bek ve bir sol orta saha getirelim. Bence yirmi altı milyon euroluk bütçemizde bu iki bölgeyi de eksiksiz bir şekilde doldurabiliriz. İlk hedefim Nicolo Zalewski'yi almak. Roma'da oynuyor. yirmi iki yaşında ve yetmiş altı overall'ı var. Fakat Roma yönetimiyle tartışmalı olan bir isim arkadaşlar. Yani Roma'dan ayrılmak isteyen bir isim. Hatta hatırlayanlarınız varsa bir ara yazın Galatasaray'a da gelecekti arkadaşlar. Çok yakın bir transferdi fakat anlaşamadılar. Zalewski Galatasaray'a gelmemişti. Biz bugün Trabzonspor'a getirmeye çalışacağız Zalewski'yi. sekiz buçuk milyon euro teklif ettik. dokuz istiyorlar.
Peki e, size Nwakaeme'yi verme şansımız var mı abi? Öyle bir şey yapsak Nwakaeme artı sekiz milyon euro teklif etsek mesela, kabul ettiler. Umarım Nwakaeme gider çünkü Nwakaeme'yi bonservisiyle satamıyoruz. En azından bu takasla beraber Nwakaeme'yi elimizden çıkartmış oluruz. Ve transfer gerçekleşiyor. Polonyalı Zalewski'ye Trabzonspor formasını giydirdik. Şimdi de bir sol bek getirecektik. Frankfurt'ta Brown var arkadaşlar ve birazcık pahalı bir sol bek olacak ama çok potansiyelli bir sol bek olacak. Önümüzdeki beş sezon boyunca Brown'u burada rahat, kafamız rahat bir şekilde kullanabileceğiz. Şöyle bir dokuz buçuk milyon euro teklif ettim. Ne diyecekler? Sonraki satıştan yüzde iki pay istediler. Kabul edebilirim abi, sıkıntı yok. İnanılmaz potansiyelli bir sol bek transfer ettik. Valla ben de ilk defa transfer ettiğim çocuğu ama bakalım nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar. E, Trabzonspor'un başına geçer geçmez ilk işim kanatları değiştirmek oldu ve yapacağım tek hamle de bu olacak zaten. Başka bir transfer bütçemiz kalmadı. Bir ara Banza'nın bonservisini almayı düşünüyordum. Hatta yirmi beş milyon euro falan ödememiz lazımdı Banza'nın bonservisi için ama yirmi yedi yaşındaymış Banza. Daha genç sanıyordum. Genç olsa alacaktık ama yirmi yedi yaşında dediğim gibi, o yüzden almayacağız. İlk on birimiz bu şekilde olacak. İlk sezon bu kadroyla mücadele edeceğiz. Ve kanatları da değiştirmişken, beklerimiz ve kanatlarımız iyiyken kanat oyunu taktiksel vizyonu bizim için iyi olacaktır. Elimizde son bir beş milyon euroluk bütçe kaldı. Bu bütçede de antrenör getireceğim. Evet, şu an yapacak başka bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Sezonumuza hazırız. Trabzonspor'la ilk sezonumuz bu şekilde olacak. Bakalım neler yapacağız. Trabzonspor ile ilk sezonumuzun sonuna geldik arkadaşlar ve ligi üçüncü sırada bitirmişiz. yetmiş sekiz puanımız var. Fenerbahçe ikinci olmuş, yetmiş dokuz puanları var arkadaşlar. Neredeyse ikinci olup Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağlayabiliyormuşuz ama az farkla kaçırmışız. Bir dahaki sezon Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Bu arada şampiyon Beşiktaş olmuş arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray kazanmış. Bir ilk on birimize bakalım arkadaşlar. İlk on birimiz bu şekilde. Zalewski ve sol bekimiz bence gayet iyi gelişmiş. Stoperimiz Serdar Saatçi gelişiyor. E, Malheiro da gelişiyor. Onun dışında Muhammed Çam da genç oyuncu. Muhammed Çam da gelişiyor. Bireysel performanslara da bir bakalım arkadaşlar. En golcü oyuncumuz Simon Banza olmuş. yirmi beş gol beş asist. Valla piyasa değeri çok yüksek arkadaşlar. Banza'yı alamıyoruz maalesef. Paramız olmadığından dolayı. Zubkov on dört gol on asist yapmış. Okay on üç gol dört asist. E, defans forsu olmasına rağmen muazzam performans. Muhammed Çam dokuz gol on bir asist. Zalewski beş gol üç asist. Malheiro iki gol. Sol bekimiz de iki gol bir asist yapmış. Diğer oyuncularımızın performansları da bu şekilde. Süper Lig'in genel istatistiklerine baktığımızda Simon Banza gol kralı olmuş. <laughs> Vallahi yani bonservisimi al diye bağırıyor yani. Yapacak bir şey yok ama alamıyoruz. Çam da asist kralı olmuş. Gerçekten şu performansının ardından bütçemiz olsa Banza'nın bonservisini alacağım ama harbiden bütçemiz yok arkadaşlar. Maalesef alamıyoruz. Hemen ikinci sezonumuza geçelim. İkinci sezonumuzdayız ve transfer bütçemiz yirmi yedi milyon euro. Takımda da eksik bir bölge var tabii ki. O da santrafor bölgesi. Yani Sikan'ı kullanmak isterim aslında. yirmi dört yaşında yetmiş altı overall'a sahip ama bizim kupa başarısı elde etmemiz lazım.
O yüzden bir santrafor transferine ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Bu arada Savic de çok yaşlandı. Bir stopere de ihtiyacımız var. Ne yapacağız bilmiyorum. Banza'nın bonservisini alsam stoper getiremem. Ve Banza'nın bonservisine vereceğimiz parayla bence daha genç ve potansiyelli bir isim alabiliriz. O yüzden Banza'yı almayı düşünmüyorum. O zaman ilk olarak stoper eksiğimizi kapatalım arkadaşlar. Yaka Biol'u almaya çalışacağız. yirmi altı yaşında bir doksan boyunda bir stoper. Ve yine bir takas yapabiliriz. Savic'i kullanmayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Savic artı yedi buçuk milyon euro teklif etsek mesela ne oluyor? on dörde yakın para oluyor. Tam istedikleri fiyat aslında. Bakalım ne diyecekler? Evet, Savic'i istemediler. Dümdüz on dört milyon euro verin bize dediler abi. O kadar paramız yok be hocam. Şöyle bir on milyon euro bize anca kurtarır gibi gözüküyor. on dörtte ısrarcılar. Satıştan pay kalsın abi. on iki milyon euro teklif edelim o zaman Biol için. Ne diyeceksiniz? on iki buçuğu kabul edebilirim. Trabzonspor'a kule gibi bir stoper transfer ettik. Defans için gayet iyi bir ekleme oldu arkadaşlar. Savic otuz dört yaşında, muhtemelen sezonun sonuna kadar yetmiş dört overall'a kadar falan düşecek. Yani bizim işimizi bayağı bir zorlaştıracak. O yüzden Savic artık yedek kulübesine geçiyor. Biz buraya yeni transferimiz Yaka Biol'u ekliyoruz. Defans hattımızı gençleştirmiş olduk. Serdar da gelişecek. İkisi birlikte, hatta dört defans hattımızın dördü de gelişmeye devam edecek. Elimizde kalan parayla ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Bu sezon kadroda düşünmediğim birkaç isim var arkadaşlar. Onları transfer listesine ekledim. İlk öncelikle bu isimleri satacağız. Bu kim bilmiyorum. Yani yüzü şu an yamada tam olarak belli değil. Yabol Folcarelli diye bir isim. Trabzonspor'da gerçekten oynuyor mu? Trabzonspor böyle bir futbolcu transfer etmiş mi? Ondan bile haberim yok. İki tane teklif geldi. İkisini de kabul ettim. Transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. otuz dört yaşındaki Savic'e iki tane on milyon euro yakın, hatta bir on milyon euroluk bir teklif var arkadaşlar. Yani otuz dört yaşındaki bir futbolcu için inanılmaz iyi paralar. İki teklifi de kabul edeceğim tabii ki. Ozan Tufan'a teklif gelmiş. Çok defansif orta sahamız var. Ozan'ı kullanmak istemiyorum. Ee, Las Palmas'tan gelen teklifi kabul ettim. Son olarak Draguş'a da transfer teklifi geldi arkadaşlar. Bu teklifi de kabul edeceğim. Satışlarımız tamamlandı. Artık yeni transfer bütçemiz otuz sekiz milyon euro. Bu bütçeyle bir tane santrafor getireceğiz arkadaşlar ve adaylarımıza tek tek bakalım. İlk adayımız tabii ki eskiden Trabzonspor'da oynamış olan Simon Banza. yirmi sekiz yaşında ve seksen bir overall'a sahip. yirmi sekiz yaşında olduğu için kendisini çok fazla geliştiremeyebiliriz. Onun dışında bir diğer opsiyonumuz Elye Wahi. yirmi iki yaşında yetmiş dokuz overall'u var. Bence seksen dört seksen beşe kadar geliştirebiliriz kendisini. Mikautadze de son odayımız arkadaşlar. Lyon sıkıntılı dönemler geçirdiği için Mikautadze'yi zaten Ocak ayında da satmak istiyordu. Biz şu an yaz ayındayız. Daha rahat bir şekilde bu transferi tamamlayabiliriz. Ki bence en mantıklı transfer Mikautadze. Gürcistanlı futbolcu, memleketine de yakın olacak abi. O yüzden kalan iki adayı eliyorum burada. Mikautadze'yi almaya çalışacağız. Hem de yıldız çapında bir futbolcuyu Trabzonspor'a getirmiş olacağız arkadaşlar. İlk teklifimiz otuz milyon euro olacak. otuz beş nokta iki istediler. O kadar paramız yok abi, veremeyiz. otuz bir buçuk milyon euro teklif edebiliriz diyorlar ve bunu kabul ettiler.
Gürcü futbolcuyu Trabzonspor'a transfer ettik. Bence kesinlikle Simon Banza'yı almaktan daha mantıklı bir hareketti arkadaşlar. Sikan'ı yedek kulübesine çektik ve yeni santraforumuz Mikautadze'yi ilk on bire yerleştirdik arkadaşlar. İlk on birimiz bu şekilde. Yakabiyol'u aldık ve Mikautadze'yi aldık. Ee, genç oyuncularımız da var. Bu oyuncular da sezonun içinde gelişecektir arkadaşlar. Kadro çok çok iyi duruyor. İkinci sezonun sonuna geçelim. İkinci sezonunu tamamladık arkadaşlar. Tam ben bu videoyu çekerken Trabzonspor yönetimi Fatih Tekke ile görüşmelere başlamış. Muhtemelen Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Fatih Tekke olacaktır. Hatta siz bu videoyu izlerken belki de olmuştur. Şimdiden Trabzonlu arkadaşlara bir hayırlı olsun diyelim. Ee, biz bugün böyle bir rebuild yapıyoruz. Takım başına ben varmışım gibi düşünün arkadaşlar. İkinci sezonumuzda ligi ikinci sırada bitirmişiz. Şampiyon Fenerbahçe olmuş. seksen üç puan toplayabilmişiz. Ee, büyük ihtimalle Ziraat Türkiye Kupası'nı evet kazandık abi. Simülasyon yaparken dikkat etmiştim. Ee, iki sezonda bir kupa kazandım. Gayet iyi ilerliyoruz. Ee, onun dışında bu sezon bir de Avrupa Ligi'nde mücadele ediyorduk. on üçüncü sırada lig etabını tamamlamışız. Ve playoff turunda Basel'e elenmişiz. Playoff'ta bizimle beraber elenen bir isim daha var arkadaşlar. Galatasaray'da Midtjylland'a elenmiş. Bu kupayı da Frankfurt kazanmış. Hemen ilk on birimize bakalım abi. İlk on birimizde ne var ne yok bir görelim. Overall'ları görelim. Mikautadze seksen iki olmuş. Onun dışında Çam gelişmiş. Batista Mendy gelişmiş. Defans hattımız bayağı bir iyi gözüküyor arkadaşlar. Okay yaşlandığı için çok gelişemiyor maalesef. Belki de buraya bir defansif orta saha hamlesi takviyesi yapabiliriz. Acaba Mikautadze kaç gol attı abi? otuz yedi gol dokuz asist. Bence verdiğimiz en iyi kararlardan bir tanesi oldu Mikautadze transferi. Gerçekten güzel oldu. Zubkov yirmi üç gol yedi asist. Ee, Muhammed Çam on altı gol on beş asist. Lundstram sekiz gol iki asist. Zalewski yedi gol on bir asist. Okay altı gol iki asist yapmış. Ee, bir şey soracağım. Batista Mendy oynamadı mı? Batista Mendy elli bir maça çıkmış abi. Lundstram nasıl otuz yedi maç oynadı lan, onu merak ettim. Güzel bir istatistik yapmış yani, anlamadım arkadaşlar. E, performanslar gayet iyi. Fenerbahçe nasıl şampiyon oldu abi? Mikautadze otuz yedi gol atmış. Yani ligde yirmi beş atmış. En-Nesyri de otuz atmış abi. Vallahi yapacak bir şey yok. Çam yine asist kralı. Ne kadar iyi bir sezon geçirdiğimizi sizlere şöyle söyleyeyim. Şampiyon Fenerbahçe'de sezonun takımında üç futbolcu varken ikinci olan Trabzonspor'da tam yedi futbolcu sezonun takımına girmiş arkadaşlar. Gayet iyi bir sezon bence. Hemen üçüncü sezona geçelim. Üçüncü sezonda transfer bütçemiz on altı milyon euro. Ne yapsak ne etsek bilemedim. Bence Okay'ın yerine bir defansif orta saha getirelim arkadaşlar. Ee, en mantıklı hamle o gibi gözüküyor. Çünkü takımda başka bir eksik yok. Gerçi biz bu sezon Avrupa Ligi'ni kazanmak istiyoruz arkadaşlar. Serdar da beklediğim gelişimi kat edemedi. Onu defansa çekebiliriz. Fakat daha kaliteli bir isim getirmek istiyorsak satış da yapmak zorundayız abi. İşimiz zor gibi duruyor. Ben bir serbest oyunculardan defans oyuncularına bakmak istiyorum. Belki iyi bir futbolcu sekmiştir arkadaşlar. David Alaba var. otuz dört yaşında seksen üç overall'a sahip. Bir iki sezon çıkartabilir. Bonservis de ödemeyeceğiz abi. Bence gayet iyi bir hamle olacak. Serbest oyuncular gerçekten bazı rebuildleri tak diye kurtarabiliyor arkadaşlar. Alaba, Real Madrid Göndermiş Alaba'yı. iki yıllık bir yenileyelim. Acaba Real Madrid defansa kimi aldı da Alaba'yla sözleşme yenilemedi arkadaşlar. Onu da çok merak ettim. Birazdan bakacağım. Şöyle sana bir kırk teklif edelim. Muhtemelen kabul edeceksin zaten. Güzel, Alaba'yı Trabzonspor'a getirdik. Peki koskoca Alaba kardeş, sen nasıl serbest oyunculara düştün? Bunu merak ettiğim için bakacağım abi. Kimi aldınız? Saliba ile Van Dijk'ı almışlar defansa. Alaba'yı da direkt takımdan göndermişler. Yani mantıken gitmesi lazım zaten takımdan. Defans hattı inanılmaz iyi olmuş Real Madrid'in. Alaba'ya ihtiyaç kalmamış arkadaşlar. Biz hemen yeni stoperimizi Serdar Saatçi yerine ilk on bire yerleştirelim. Serdar gibi de bir yedek oyuncu kazandık bu arada. O da çok çok önemli arkadaşlar. Alaba ilk on birde güzel. Şimdi Okay'ı ya satacağım ya da takasta kullanacağım ya da bir şey yapacağım. Bir defansif orta saha getirmemiz lazım. Okay'a nasıl bir teklif geleceğini merak ettim arkadaşlar. Bristol City'den on iki milyon euroluk bir teklif geldi. Ki bu beklenen fiyatın üstünde, şurada görebildiğiniz üzere beş buçuk ile on milyon euro arasında Okay'ı satabileceğimizi söylüyor. Fakat Bristol City direkt on iki milyon euroluk bir teklif yapmış arkadaşlar. Ee, bence çok çok fazla kabul edilebilir bir teklif. otuz iki yaşında futbolcu, çok iyi bir para alacağız. Tabii ki transfer gerçekleşirse diyecektim. Okay takımdan ayrılmaya başladı arkadaşlar. Bavulunu topladı. Trabzon'dan bir kez daha ayrılıyor ve bu sefer on iki milyon euro kazandırdı. Hedefimiz Avrupa ise çok kaliteli bir defansif orta saha getirmemiz lazım. üç opsiyonum hazır. yirmi beş milyon euromuz var, görmüştünüz. İlk opsiyonum Adli, yirmi altı buçuk milyon euroya alırsın diyor. Bizim için çok zor bir transfer olur. Bir, aklımda bir şey var, onu denemek istiyorum arkadaşlar. Ozan Tufan'ı da takasta kullanıp e, alabilir miyim acaba? Gerçekten merak ediyorum. Şöyle bir yirmi üç buçuk artı Ozan, yani bu deneyeceğim sadece. Olmazsa masadan kalkacağız zaten. yirmi üç buçuk milyon euro sonraki sezon yüzde on beş pay artı Ozan Tufan. Hadi abi. Haydi abi, yok kabul etmediler. E, Adli'yi alamayız. En azından denemiş ve sizlere göstermiş oldum. Adli'yi eledik. E, bir opsiyonumuz Andrich, diğeri de Sander Berge. Andrich'i de aynı şekilde bir denemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü seksen bir overall'a sahip bir defansif orta saha. Şöyle bir Ozan Tufan dedik. Andrich'e o kadar para vermek istemiyorum. yirmi iki milyon euro ve sonraki satıştan yüzde on beş pay teklif ettim. Ee, Andri'yi de alamadık. Elimizde tek bir opsiyon kaldı arkadaşlar. O da Sander Berge. Bir aralar Fenerbahçe'ye gelecekti yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir doksan beş boyunda bir defansif orta saha. Ve en önemlisi de bizim bütçemize uyması arkadaşlar. İlk teklifimiz on dokuz buçuk milyon euro olacak Berge için ve direkt kabul ettiler. Okay'ın yerine Premier Lig tecrübesine sahip olan Sander Berge ile doldurduk. Berge'yi de Okay yerine ilk on bire yerleştirdik. Alaba'yı da serbest oyunculardan Berge'yi de bonservisiyle takıma kazandırmış olduk arkadaşlar. Takım fena gözükmüyor. Mikautadze geçen sezon gibi performans gösterse ve diğer futbolcularımız da biraz da yardımcı olsa Süper Lig'de şampiyon olabiliriz. Belki de Avrupa'dan da bir kupa kazanabiliriz. Üçüncü sezonun sonuna geçelim.
Sezonumuzu neredeyse tamamladık arkadaşlar. Son bir maç kaldı ama burada durdurmak istedim. Çünkü inanılmaz bir tabloyla karşı karşıyayız. Şu an ligde üçüncü sıradayız. yetmiş puanımız var. Lider Başakşehir'in yetmiş iki puanı var. Kazanırsak ve Başakşehir veya Beşiktaş puan kaybederse Trabzonspor'la şampiyon olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi son bir maçımız kaldı. O maçı beraber simüle etmek istedim. Bir yandan da güzel haberler vereyim. Bu sezonda Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandık. Ve gelelim bir de Avrupa Ligi'ne. Lig etabını dördüncü sırada tamamlamışız. Son on altı turunda Gladbach'ı elemişiz. Çeyrek finalde West Ham'ı elemişiz. Yarı finallerde de penaltılarda Monaco'yu elemişiz ve finaldeyiz. Kurallar inanılmaz basit gelmiş. Yarı finale kadar Chelsea ve Atletico Madrid ile eşleşmemişiz. Mecburen finalde Atletico Madrid'le karşı karşıya geliyoruz arkadaşlar. O maçta şu an bugün hep beraber o maçı simüle edeceğiz. Ama ilk öncesinde bir Atletico Madrid'in takımına bakalım. Rakip analizi diyelim arkadaşlar. Kimler var? Sörloth. Sörloth yeniden Trabzonspor'la karşı karşıya geliyor. Bu takımı nasıl yeneceğiz ki abi ya? İnanılmaz iyi bir takım. Yani Alvarez, Sörloth, Llorente, Gallagher, gerçekten çok zorlu bir maça çıkacağız arkadaşlar. Bakalım bizim kadro ne şekilde abi? Ee, on dokuzuncu Ee, bir dakika, ne alaka? on dokuz ne alaka ya? Ayın on dokuzu diyecektim. Karıştırdım. Atanımız iyi, tutanımız iyi. Onun dışında beklerimiz iyi. Ama ortada bir sıkıntı var. Berge, Alaba, Bijol, e, Mendy, overall düşük olan futbolcular. Belki kazanabiliriz abi. Bu final maçı hiç belli olmaz. İyi oynayan taraf kazanır. Atıp kazanırız. Hiç belli olmaz. Simüle ettim. Abi dört iki kaybettik ya. Sörloth ne yaptın? Hat-trick mi yaptın? iki gol. Abi Sörloth hat-trick yapmış finalde. Lan bari eski takımına acı iki tane at, tamam bitsin ya. Maalesef finale kadar kalmamıza rağmen Avrupa Ligi kupasını kazanamadık. Bir opsiyonumuz daha var arkadaşlar. O da ligde şampiyon olmak. İçeride Gaziantep'le oynayacağız. Bu maçı kesinlikle kazanıp Başakşehir ve Beşiktaş'ın puan kaybetmesini beklememiz lazım arkadaşlar. Aksi takdirde şampiyon olamıyoruz. Ee, kazanırsak diğer sonuçlara bakacağız. Önemli olan kazanmamız. Direkt simüle ettim. Abi bir bir berabere kaldık. Şimdi Başakşehir ve Beşiktaş da puan kaybetmiştir kesin. Ve biz şampiyon olamayız. Bakacağım. Gerçekten merak ettim. Acaba puan kaybettiler mi abi? Neye yükleniyorsun? Player of the Season animasyonu girdi bir anda abi. Sezonun oyuncusu Trabzonspor'dan seçilmiş. Kim abi sezonun oyuncusu? Biz bu sezon ne kupa kazandığını bildik ki. Mikautadze sezonun oyuncusu olmuş. Eyvallah Mikautadze. Ligde ne durumdayız? Vallahi Başakşehir kaybetmiyor. Başakşehir kazanmış. Zaten şampiyon olamıyormuşuz arkadaşlar. Bu arada ligi dördüncü sırada bitirmişiz. Bir dahaki sezon konferans liginde olacağız. Ya bir pardon, Ziraat Türkiye Kupası'nda kazandığımız için Avrupa Ligi'nde olacağız arkadaşlar. O zaman bireysel performanslara bakıp yeni sezonumuza geçelim. Kadro merkezi dedik, istatistikler dedik. En golcü oyuncu Mikautadze. Bu adam daha ne yapsın abi? kırk gol on iki asist. Muhammed Çam yirmi iki gol on iki asist.
Zubkov on sekiz gol on dört asist, Zalewski sekiz gol dokuz asist, Lundstram sekiz gol üç asist, Malheiro beş gol altı asist yapmış. Onun dışında Sanderberg'e iki gol iki asist, çok kötü performans. Batista bende de bir gol atabilmiş. Gerçekten kötü performanslar diyebilirim. Mikautadze ve Muhammed Çam harici Zubkov'u da sayalım. Diğer oyuncuların performansları çok kötüymüş. Hemen yeni sezona geçiyoruz. Dördüncü sezonumuzda bütçemiz yirmi üç milyon euro. Umarım dördüncü sezonumuzdur abi. Yanlış hatırlamıyordum. yirmi üç milyon euro ne yapacağız? E, stoper getireceğiz abi. Alaba yaşlandı maalesef ve bu sezon yetmiş sekiz overall'a kadar düşer diye tahmin ediyorum. O yüzden e, Alaba'yı satabiliriz de bu arada. Çünkü Serdar Saatçi de yedek kulübesinde arkadaşlar. Alaba'yı satıp elimizdeki bütçeyle de daha kaliteli bir stoper getirebiliriz. Bu arada bu sayede şampiyonluğa da ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü hücum hattımız çok iyi ama defans hattımızda sıkıntı var. Ama kötü haber tabii ki erken gelir abi. Alaba sezonun sonunda futbolu bıraktığı için transfer listesine eklesek de herhangi bir transfer teklifi gelmeyecek. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Maalesef ki Serdar Saatçı'yı satacağız ki kendisi zaten takımdan ayrılmak istemiş. Transfer isteği göndermiş arkadaşlar. O yüzden Serdar'ı satacağız. Salzburg'dan da on bir milyon euroluk bir teklif geldi arkadaşlar. Az gibi geldi bana o teklif. O yüzden arttırmak için bir görüşme yapalım. Pazarlığa oturalım. on üç milyon euro talep ediyorum abi sizden. on bir nokta yedi. Eee bir milyon euro arttırın lan bari, pazarlık yapmış olalım. on bir nokta sekiz yüz bin euro arttırdılar. Eyvallah abi. Ve Serdar Saatçi ile yollarımızı ayırdık arkadaşlar. Salzburg'a transfer oldu. Yeni bütçemiz ise otuz üç milyon euro, tamamıyla stoper getirelim. Atalanta'da Isaac Hean'i buldum. yirmi sekiz yaşında, seksen üç overall'ı var ve sözleşmesi on bir ay içinde bitiyor. Elimdeki bütçenin tamamıyla stoper getirirsem takımdaki oyuncularla sözleşme yenileyemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir teklif, böyle bir transfer yapmak zorundayız gibi duruyor. yirmi yedi buçuk milyon euro teklif ettim. Sonraki satıştan pay da teklif ettim. otuz bir buçuk milyon euro istediler. Ee, şöyle bir yirmi sekiz diyelim o zaman ya size. Hadi abi birazcık indirim yapın. yirmi dokuza kadar düştünüz. Eyvallah. yirmi sekiz buçuk teklif edelim o zaman biz size. Ne diyorsunuz? yirmi sekiz nokta dokuz. Abi pazarlığı suyunu çıkarttın ya. Harbiden suyunu çıkarttın. Yeter. Vallahi F C yirmi beşte pazarlık yapmak kadar sıkıcı bir şey yok. yirmi sekiz nokta yedi, iki yüz bin euro bile indirmiyorsun. Mecburen kabul edeceğiz. Evet, uzun bir anlaşma oldu ama bence çok çok iyi bir stoper kazandık arkadaşlar. Ee, Alaba gibi bir ismi de yedek kulübesine oturtmuş olduk. Isaac Hien görmüş olduğunuz gibi ilk on birde iki tane uzun boylu stoperimiz var bu arada. Ee, biri de hızlı bu arada, onu da söyleyeyim. yetmiş dokuz hızı var Isaac Hien'in bir stoper için. Gayet iyi. Kadro bu şekilde abi. Bu takımda stopere takviye yaptık ve sezonu en azından Süper Lig'de şampiyon bitirmesine de umutluyoruz. Umut ediyoruz ve konferans liginde de olacağız. Belki o ligi de kazanabiliriz. Sezonun sonuna geçelim.
Sezonumuzun sonuna geldik abi. Ligde yine ikinciyiz. Bir türlü şampiyon olamıyoruz. Bütün challenge'larımız son sezona kaldı maalesef. Ziraat Türkiye Kupası'na bakalım. Bunda Sivasspor kazanmış. Gelelim Avrupa Ligi'ne. Avrupa Ligi'nde dördüncü olduk arkadaşlar. Belki Avrupa Ligi'ni kazanmışızdır abi. Son altına bakalım. Ajax'ı elemişiz. Çeyrek finale bakalım. Manchester United'a elenmişiz abi. Gerçekten inanılmaz. United Fenerbahçe'yi de elemiş ve finalde kupanın sahibi olmuş. İlk on birimize bakalım abi. Mikautadze seksen yedi olmuş mesela. Gayet iyi. Zalewski beklediğim şekilde gelişmedi bu arada. Zalewski'nin şu an seksen dört seksen beş overall olması lazımdı. Onun yerine Zubkov gelişti abi. Anlamadığım bir şekilde onu seksen beş yaptık. Bu arada Berge de hiç gelişmedi. Bir dahaki sezon defansif orta sahamızı ve sağ stoperimiz Biol'ü değiştirmek istiyorum. Bireysel performanslara bakalım. Mikautadze otuz sekiz gol atmış abi. İnanılmaz oynuyor gerçekten. Muhammed Çam yirmi üç gol on altı asist. Zubkov on sekiz gol dört asist. Zalewski on gol on bir asist yapmış. Berge'nin sekiz gol dört asisti var. Onun dışında diğer oyuncuların performansları bu şekilde. Göstermem gereken bir şey daha var. Sezonun başında sözleşmesi biten futbolcularla sözleşme yeniledim arkadaşlar. Malero'nun sözleşmesini de yüz milyon euroluk bir serbest kalma bedeli ekledi oyun kendi kendine. Kabul ettim. Çünkü yüz milyon euroyu kimse ödemez diye düşünüyordum arkadaşlar. Ama öyle olmadı abi. Aston Villa geldi, serbest kalma bedelini ödedi abi. yüz milyon euro verdiler Malero'ya. Abi adamın piyasa değeri yetmiş bir milyon euro. Serbest kalma bedeli yüz milyon euro. Ödeyip transfer ettiler. Gerçekten inanılmaz. Bir dahaki sezon bir de sağ bek transfer etmemiz lazım. yüz milyon euroluk bütçemizi yeni sezonumuza aktaracağız. Zaten yeni sezonumuzda gelecek para. Hemen yeni sezona geçelim. Yani son sezonumuza geçelim. Son sezonumuzdayız ve Malheiro bavulunu toplamış takımdan gidiyor arkadaşlar. Yani böyle bir teklif zaten gelse de kabul ederdim. Ben o yüzden serbest kalma bedeli ödendiği için çok üzgün değilim arkadaşlar. Sonuçta Malero'nun satışından yüz milyon euro kazandık. Bütçe geçen sezonda kaldığı için arkadaşlar yeni sezona aktarılmamış. Ben hemen aktarıyorum. F C yirmi beşte de böyle bir saçmalık var. Allah'tan modlar sayesinde para ekleyebiliyoruz abi. yüz yirmi beş milyon euromuz var Malheiro satışıyla beraber. Hemen eksik bölgelerimize kararlaştıralım. Zaten geçen sezon söylemiştim. Sağ bek getireceğiz. Ee, Bijol yerine daha kaliteli, daha yüksek overall'lu bir stoper getireceğiz. Ardından Berge yerine de daha yüksek overall'a sahip bir defansif orta saha getireceğiz. İlk olarak defansif orta sahayla başlayalım. İspanya Ligi'nden Real Betis'ten Yoni Cardozo'yu getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, pahalı bir transfer olacak tabii ki ama bütçemiz olduğu için sıkıntı yok arkadaşlar. Malero'nun satışından gelen parayı ezmeye başlayalım. otuz dokuz teklif ettik. elli bir buçuk istediler. Bu ne? Oğlum bu transferi biz nasıl tamamlayacağız? kırk buçuk milyon euro teklif edelim abi. Böyle böyle arttıracağız yani, yapacak bir şey yok. Ee, alabileceğimiz en uygun fiyata bu transferi tamamlamak zorundayız. kırk bir buçuk teklif ettim abi. Sonunda kabul ettiler. İlk eksik bölgemizi kapattık. Şimdi de bir sağ bek getirelim. Yine İspanya Ligi'nden bir isim getireceğiz arkadaşlar. Hem de İspanyol bir isim getireceğiz. Jose Carmano'yu almaya çalışacağız. Piyasa değerli olan otuz milyon euroyu direkt teklif ettim ve kabul ettiler. Sağ bek eksiğimizi de kapattık. Ve son olarak stoper eksiğimiz kaldı arkadaşlar. Josip Stolo'yu buldum.
Hız özelliği seksen sekiz. İnanılmaz hızlı bir stoper olduğu için bu ismi direkt transfer etmek istedim. Biola oranla çok yüksek overall'a sahip değil. Bir overall fazlası var ama gerçekten hızlı bir stopere ihtiyacımız olabilir arkadaşlar. Zaten bizim uzun boylu bir stoperimiz var. O yüzden hızlı da bir stoperimiz olsun. kırk dokuz istediler vallahi. Çok para istediler. Ee, kırk milyon euro teklif edelim abi biz size o zaman. Çok uzatmayın. kırk yedi milyon euro. Yok abi veremeyiz ki yani. kırk üç buçuk verelim. Daha sözleşme falan yenileyeceğiz. Bizim sözleşmesi biten futbolcularımız var. kırk üç buçuğu kabul ettiler. Son transferimizin ardından da transfer defterini tamamıyla kapattık. Hemen yeni topçularımızı, yeni transferlerimizi ilk on bire yerleştirelim. Bu arada bu yaptığımız transferler sayesinde yedek kulübesinde güçlendirdik arkadaşlar. Sağ beki yerleştiriyoruz. Yakabiyol'u de stoper yedi olarak çekiyoruz. Ve yeni stoperimizi de buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gayet iyi bir takım olduk. Çok dengeli bir takım olduk abi. Bu takımın normal mantıkta yani F C yirmi beş simülasyonunda rahat bir şekilde Süper Lig'i kazanması lazım ama hedef bir yandan da Avrupa'da kupa kazanmak. Ee, yedek kulübemiz de bir yandan güçlendiği için bence başarabiliriz gibi duruyor. Yedek kulübümüz bence çok çok iyi abi. seksen bir overall'lık, seksen üç overall'lık, yetmiş sekiz overall'lık futbolcularımız var. Ee, takım iyi. Takıma güvenmekten başka bir çaremiz yok. Son sezonumdayım abi. Ee, Süper Lig'de ne şampiyon oldum ne de Avrupa Kupası'nı kazanabildim. Başarısız bir rebuild olacak gibi gözüküyor ama umarım son sezonda bir şeyler yapabiliriz. Sezonun sonuna geçelim. Sezonumuz bitti arkadaşlar. Son bir maç kaldı ama gerek yok. Oynanmasa da olur. Hatta biz çıkmayalım, diğer takımlar oynasın abi. Çünkü şampiyonluğumuzu ilan etmişiz bile. seksen altı puanla sonunda Süper Lig'de Trabzonspor ile şampiyon olduk. Ziraat Türkiye Kupası'nda kazanmışız. Çok güzel. Gelelim en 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 önemlisine abi. Trabzonspor'la Avrupa Lig Kupası kazanmak çok zor bir şey. Lig etabını bile yirmi ikinci sırada, yani neredeyse playoff'a son iki adım kala tamamlamışız ve bir üst sıra yükselebilmişiz arkadaşlar. Galatasaray'da yirmi dördüncü yani son sıradan playoff'a yükselmeye hak kazanmış. Playoff'ta Genk'i elemişiz. Son on altı turunda Monaco'yu elemişiz. Çeyrek finalde Villarreal'i elemişiz. Yarı finalde de Lazio'yu elemişiz ve finaldeyiz. Galatasaray da bizimle beraber yarı finale kadar kalmış fakat onlara Inter denk gelmiş abi. Ve finalde de bize Inter denk geliyor zaten. Bir şey fark etmedi abi. Inter iki Türk takımını da e, yenip bu kupayı kazanabilir ama biz buna izin vermeyeceğiz tabii arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Bu maça çıkacağız ve kazanmaya çalışacağız. Inter'in kadrosuna bakalım isterseniz maça çıkmadan önce rakip analizledik. Bakalım kimler var. Benjamin Sesko'yu almışlar. Bernardo Silva, Barella, Eric Garcia, Pacho. Gerçi Sommer var kalede. Sommer şu an çok yaşlanmıştır ve overall düşüktür. Bu arada yedek kulübesinde Endrick, Gravenberch, ya bunların hepsi oynayacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Çok zor bir takım gerçekten, yani denk gelebilecek en zor takımlardan bir tanesi denk gelmiş. Tarafsız dedik.
E, stoperimiz de sakat. Stoperimiz de sakatlanmış. Çok güzel abi. Çok güzel. En azından yaka bir yol var arkadaşlar. seksen beş over'luk stoperimizi final maçında kullanamıyoruz. Daha iyi bir şey olamaz abi. Rakip Inter. Bakalım kazanıyor muyuz? Oğlum iki bir yendik. Hem de Mikautadze penaltı kaçırmış. Normalde üç bir falan kazanacaktık. Inter'i iki bir yeniyoruz. Hem Galatasaray'ın intikamını almış olduk arkadaşlar. Hem de Trabzonspor'la bir Avrupa Ligi kupası kazandık. Şurası da bug'a girdi arkadaşlar. Eksi dört milyar euromuz var gibi gözüküyor. Gerçekten bu tarz bug'lar F C yirmi beşte o kadar fazla var ki bir türlü çözüm yok abi bunlara. Ee, bu arada şöyle göstereceğim arkadaşlar. Biz gerçekten bu Avrupa Ligi kupasını hak etmişiz. Hak ederek almışız. Avrupa Ligi'nde Mikautadze gol kralı olmuş. Asist kralında da bizden birisi yok. Tabii ki asist kralı olsa iyiymiş. Oyuncularımızın bireysel performanslarına bakalım abi. Bu sezon hem Avrupa Ligi kupasını hem de Süper Lig'de şampiyon olup Süper Lig kupasını kazanmış olduk. İstatistikler dedik. En golcü oyuncu Mikautadze kırk iki gol on bir asist. Muhammed Çam yirmi yedi gol on asist. Zubkov on altı gol on üç asist. Ee, sağ bekimiz Carmona dokuz gol beş asist. Jaka Bijol stoperimiz yedi gol bir asist. Zalewski altı gol on bir asist yapmış. Bu rebuild'de transfer ettiğim en mantıklı ve en te-, doğru tercihim Mikautadze tercihime gerçekten çok güvendim. Zalewski yerine de başka birini alabilirmişiz abi. Zalewski beklediğim performansı veremedi. Yalan yok. Bugün yoğun istekleriniz doğrultusunda bir Trabzonspor videosu hazırladım arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an ekrana çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.